Biz, biz derken Aydınlılar, İl Özel İdaresi'nde görevli olan İl Genel Meclisi üyeleri arkadaşımız, siz bu sahayı neden aldınız?
Aydın için aldık başkanım.
Aydın halkı kullansın diye.
Evet.
Yaklaşık iki buçuk üç yıl oldu.
Onunla beraber üç tane almıştık biz başkanım.
Üç sene önce alındı ve üç senedir atıl duruyor. El insaf arkadaşlar. Amacımız kimseye eleştirmek değil, şu değil, bu değil. Ama sizler bunu başarabiliriz. Bizler hep beraber bu çiftlik sahasını büyükşehir devri yapılarak daha sonra ne yapacağımızı kararı zaten burada veriliyor. Bu mecliste veriliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı veya Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri hiçbiri bu çiftlik sahasını küçültüp küçültüp cebine koyup evine götürmeyecek. Aydın halkının hizmetinde kullanacak. İşte Ziraat Odası Başkanımız burada. Tarımda kullanırız. Kuşadası, Didim burada. Turizm, elektrik üretiriz. Türkiye'nin enerjiye ihtiyacı var. Hepimiz, her birimiz biz bir kucak elektrik parası ödüyoruz. İşte Büyükşehir'in bütçesini yaptınız. ASKİ'de gördünüz bu rakamları. Hepimiz biliyoruz. Peki bu paralar kimin cebinden çıkıyor? Bizlerin, Aydın'da yaşayan vatandaşların cebinden çıkıyor. Onun için gelin bu çiftlik sahası değerlendirelim. Bir özel sektör değerlendirmesin. Aydın halkı kullansın bunu. Zaten on dört tane özel sektör jeotermal sahalarımızı kullanıyor. Tamam, evet, ihaleye girmiş, hakkıyla basıp almış, bir şey demiyoruz. Alınmasınlar, gücenmesinler, eleştirmiyoruz biz onları. Ama bizim de il özelim, il özel idaremiz almış bu sahayı. Aydın halkının parasıyla almış bunu. Eğer siz burada bir şey yapacaksanız bu yetki de büyük şehirde. Siz kenti ısıtamazsınız özel sektöre vererek. Çünkü yeri bir metre, bir karış kazma yetkisi büyük şehirde arkadaşlar. Eğer bu saha zebil olursa zebil edenlerin iki eli yakasındadır. Bu dünyada olmasa öbür dünyada olur. Onun için gelin hep beraber bunu kaybetmeyelim arkadaşlar.
Bir tavsiye kadar alalım meclise gönderelim Sayın Başkanım.
Elimiz, elinizi vicdanınıza koyun. Ben son sözümü söyledim. Kararı Yüce Meclis'in takdirine bırakıyorum. Her siyasi partiden gerekirse ikişer kişi, belediye başkanlarımız da ayrıca olabilir. Bir komisyon kurulur. Bu sahayı gelin Aydın halkının kullanımına kazandıralım arkadaşlar. Eğer uygun görüyorsunuz bu bütçeye de damgasını vurmuş olur. Herkes düşünsün, taşınsın. Önümüzdeki e, toplantıda grup başkanlarımız bir araya gelsin arzu ediyorsa tüm siyasi partilerimizin birlikte olsunlar, bir önerge verilebilir. Bu konuda çalışma yapılırsa inanın bu dönemde eserimiz kalır.
Sayın Başkanım, e, çiftlik sahasıyla ilgili Sayın Vali Bey'imizin söylediği Belediye olarak ayakları yere basan projelerle gelin, neden vermeyeyim der. Bizim burada yapacak olduğumuz proje hazırlığı. Yani illa vermeyeceğim diye bir şey yok.
Kentimizi ısıtacak mıyız? Önce elektrik mi üreteceğiz? Elektrik. En mantıklısı bu. Bütün bilim adamları bunu söylüyor. Eğer derece belli bir derecenin üstündeyse önce elektrik üreteceğiz. Ondan sonra kentimizi ısıtacağız. Ondan sonra örtülü tarımda kullanacağız. Projemiz üç tane. Eğer yeteri derecede sıcaklığı bulamazsak, çünkü M T A kimse firma bilmiyorum. Genelde M T A en iyisi yaptığı söylendiği için bunu söylüyorum. M T A çıktı ağzımdan. Geliyorlar, açıyorlar kuyuları. Belli bir sıcaklık ne? yüz seksen derece mi çıktı? yüz kırk derece mi? doksan derece mi? Bilmiyoruz ki.
Ona göre proje hazırlanması.
Ha, bilmediğimiz bir şeyin hayali bir şeyi de hazırlayamazsınız. Eğer yeti-, elektrik üretebilecek noktada biz sıcaklığı elde edemezsek elektrik üretmeyiz, kentimizi ısıtırız, seracıkta kullanırız. Yani koskoca Büyükşehir Belediye Meclisi'ne proje ayakları yere basan bize güvenilmiyor mu? Biz hepimiz halkın oylarıyla seçildik. Milli irade, valilik proje onaylama makamı değildir. Gelsin valilik de bu işin içinde yerine alsın. Hep beraber yapalım biz. Ayakları yere basan proje elbette. Ayakları yere basan projeyi onun için yola çıkıyoruz zaten biz. Bunu da bu meclis yapacak. Burası üretecek, burası karar verecek. Çünkü bu işler öyle küçük çaplı işler değil. Allah'a şükür hepimiz ayakları yere basan proje yapabilir bu meclis. İkinci, üçüncü dönemi belediye başkanları var burada. Milli iradeye saygı göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. Hepimiz iyi niyetliyiz. Arkadaşlar gelin kazandıralım. Sizin olmayan bir mülk üzerinde, e, para verip proje yaptıramayız biz. Bir de bu belli işte. Burada on dört tane şey var. Jeotermal firmaları var. Ne yapıyorlar? Belli bir sıcaklığın üstüne çıktı mı? İşte İncirliova'da var, Germencik'te var, Kuyucak'ta var, merkezde var. Elektrik üretiyorlar. Bu şekilde olacak bunu. Yoksa bu ev değil ki ben proje götüreyim veya mimari vereyim. Bir de burası var. Hani bu tamamen iyi niyetle Aydın halkına hizmet etmek için konuşuyoruz biz.
E, bu kaynaktan istifade etmemiz gerekiyor. Aydın bu kaynaktan şu ana kadar ekonomik anlamda istifade etmeye başlamıştır. Ama sosyal anlamda e, bu konuda yeteri kadar istifade etmediği kanaatindeyim. E, konu e, biraz kulaktan dolma bilgilerle farklı mecralara doğru gidiyor.
iki bin on beş yılından itibaren Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin rehberliğinde, başkanlığında bu iş olması gereken mecraya karşılıklı anlayış ve işbirliğiyle götürülmelidir. Hiçbir kuyu açılmadan hiçbir sahanın sıcaklığı belli olmaz. Tahminlerde bulunabilirsiniz ama tahminde bulunmak proje yapmak için yeterli değildir. Ön tahminlerden sonra yapılacak kuyu çalışmalarıyla somut veriler elde edilir. Elde edilen verilerle sıcaklık tek başına yetmez. Debi de önemli, derinlik de önemli. Bu konularda ciddi anlamda çalışmamız gerekiyor. Biz çalışırsak petrol konusunda çok sıkıntı çeken memleketimizin jeotermal alanın çok zenginliği olan ilimizin bu konuyu çok ciddi avantaja geçireceği kesin. Elektrik enerjisi üretimi bizim içerisine çok dahil olacağımız konu olmaksızın biz daha ziyade özel sektörün başarılı olduğu bu konunun dışında ağırlıklı olarak konut ısıtılması, seracılık ve termal turizme yönelik olarak uygulanması özellikle önerimdir. Bu konu üzerine derinlemesine çalışabiliriz.